Evet, gelelim dopamini destekleyen takviyelere. Başlangıç olarak probiyotiklerden bahsetmek istiyorum. Probiyotikler bağırsak sağlığında çok önemli biliyorsunuz. Ama psikobiyotikler yeni bir kavram. Belli bakteri türleri bağırsaktaki dopamin seviyelerini arttırabilir ve zihinsel sağlıkta daha önemli yeri var. Bunun yanında bazı zararlı bağırsak bakterilerinin de dopamin üretimini azalttığı gösterilmiş. Mesela Irritable Bowel Syndrome denilen huzursuz bağırsak sendromu I B S'te olan kişilerde yapılan bir çalışmada probiyotik, uygun probiyotik takviyeleri alanların depresif belirtilerinde azalma ve motivasyonda artış tespit edilmiş. Üstelik plasebo ile karşılaştırıldığında bu artış çok belirginmiş. Tabii bunun için detaylı bireysel değerlendirme gerekli. İkinci takviye Mucuna pruriens, yani kadifemsi fasulye. Bu tropikal bir fasulye türü ve içinde levodopa denen, yani şu dopadan zengin bir gıda. Parkinson ilaçlarıyla aynı derecede etkili olabileceği bazı çalışmalarda gösterilmiş. Parkinson hastası olmayanlarda da dopamini yükseltici etkileri biliniyor. Üçüncü takviyemize gelince Ginkgo biloba. Çin'e özgü bir bitkidir Ginkgo biloba. Yüzyıllardır da geleneksel Çin tıbbında pek çok hastalık için ilaç olarak kullanılıyor. Ginkgo biloba'nın dopamin seviyelerini arttırdığı hayvan çalışmalarında gösterilmiş. İnsanlarda da aynı etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncüsü zerdeçal. Daha doğrusu zerdeçalın aktif bileşeni olan kurkumin. Onun da dopamin arttırıcı ve antidepresan etkileri var. Ve bu uzun süredir biliniyor. Bir kontrollü çalışmada Prozac'la karşılaştırılmış ve benzer etkiler saptanmış. Yine I B S'te kullanımı da hem inflamasyonu azaltarak hem de dopamin seviyesini arttırarak çift yönlü etkili. Aynı şekilde kekik yağı da antibakteriyel etkili. Karvakrol içeriği sayesinde hem inflamasyonu önlüyor hem de dopamini destekliyor. Omega üç ve berberin de dopamin seviyelerini arttırarak antidepresan etkiler gösterebilir. Beşincisi yeşil çay ve benzerleri. Onlar da antioksidan özellikleri nedeniyle ne demiştik? Ortamdaki oksidan ürünleri de temizlemek önemli. Antioksidanları almadığımızda evet ham madde var, evet üretim de oluyor. Fakat bir yerde sistem tıkanıyor. Çünkü ortalık çok kirleniyor. Piknik sonrası o alanı düşünün, mangallar yanmış, küller etrafta ya da sıkı bir partiden sonraki evin halini. Antioksidanlar olmadan üretim bandının devam etmesi çok zor.
Yeşil çay hem antioksidan özellikli hem de içindeki L-teanin sayesinde dopaminin etkilerini destekleyen bir madde. Ayrıca magnezyum ve D vitamini eksiklerini tamamlamakta dopamin düzenlenmesinde rol oynuyor olabilir. Ama insan çalışmaları henüz bunun için yeterli değil. Son olarak kafeinden bahsetmek istiyorum. Ee, araştırmalar kafeinin zihinsel performansı arttırma kapasitesinin dopamin gibi nörotransmitterlerle ilgili olduğunu gösteriyor. Hem dopamin salınımını arttırıyor hem de dopamin reseptörlerini arttırarak beyin fonksiyonlarını iyileştirebiliyor. Ama zamanla kafeine karşı tolerans geliştirebilirsiniz. Yani aynı etkiyi elde etmek için daha fazla, daha yoğun kafein tüketimine ihtiyacınız olur. Burada engellenen kısım yine duyarlılık, yani reseptörlerin direnç göstermesi. on günlük bir kafein diyeti yapmanız yeterli. Sonra tekrar duyarlılık artacaktır. Gıda takviyeleriyle ilgili bilgilerimizin çoğu hayvan deneylerine dayanıyor. Bunu hatırlatmak isterim. Gözlemsel ve bireysel deneyimler yerine kontrollü insan çalışmalarına ihtiyaç olduğunu da unutmayalım. Tekrar dopamin üretim hattımıza geri dönelim. Şimdi motivasyon kaynağımız hazır, ham maddelerimiz var, antioksidanlarımız var ve reseptörlerin duyarlılığını bozacak hiçbir şey yaşamıyoruz. O zaman üretimde başlayacak tabii. Peki bu ham maddeler nelerdi? Fenilalanin, tirozin, dopa, dopamin, norepinefrin, epinefrin. Bunların isimleri hepsi size tanıdık geliyor değil mi? Bunların arasında çok ilginç bir ilişki var. Fenilalanin tirozine dönüştükten sonra tirozin dopaya, dopa dopamine ve norepinefrin ve epinefrine dönüşüyor. Aslında beyindeki tüm uyarıcı, motive edici e, sinyallerin kaynağı fenilalanin ve tirozin. Bazı takviyeler dopamin seviyelerini arttırmaya yardımcı olabilir. Ancak unutmayalım ki bu takviyeler Parkinson, dikkat eksikliği veya şizofreni gibi dopaminle ilgili bir hastalığın tıbbi tedavisi yerine geçemez. Beyin kimyasını değiştiren maddeleri kullanırken dikkat etmek lazım. Çünkü istenmeyen yan etkilere neden olabilir ve diğer ilaçlarla etkileşime girebilir. En iyisi bütüncül değerlendirme ve takviyeler konusunda deneyimli bir uzman görüşü tabii.